Takım arkadaşını yolladı. Bitirebilecek mi? Gol geldi. Gümbür gümbür dönüyorlar.
Tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı. Beklenen oldu.
Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Galatasaray kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Vites yükseltiyor. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. İlerleyecek bir yol buldu. Güzel bir boşluk. Başarabilir mi? Gol! Galatasaray'ın golü. Yeniden öne geçiyorlar. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Number 10, Leroy Sané.
Galatasaray öne geçiyor.
Tam bir kararlılık gösterisi izliyoruz. Ekip artık dikkatini koruyup disiplinli bir futbolla işi bitirmeye odaklanmak istiyor olmalı.
Şutu gönderdi.
Abone oldu nolar 100 olum.
Aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Yaxşı, abunə olarıq sənə. Rızımırı bir. Yaxşı, adımı yazıyorum. İki dənə hesabımız var. Ondan da abunə olarıq sənə. Sən də bizə abunə ol, çox-çoxlu yorum.
Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. Torreira, İlkay Gündoğan sağ oynuyor. Yunus Akgün geçmeyi başardı. Kaleyle şut şansı. Büyük farklı dışarıda.
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Torreira, baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Taç atışı izleyeceğiz.
Yunus Akgün. Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Yola devam ediyor. Ve şut geldi. Boşa çıkan topu değerlendirebilir. Ve gol geliyor. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Galatasaray şut geldi. Kendine güveni tam.
Onca çabanın ardından başarısız oldu. Oradan kaçırmaması lazımdı.
Galatasaray kısacık süreye 2 gol sığdırdı. 3-1'lik skorla ipleri ellerine aldılar. İlkay Gündoğan. Top boşta. Bakalım hangi gol şansı. Savunma rahat bir nefes alıyor. İlkay Gündoğan. Yunus Akgün. Yunus Akgün ileri doğru koşuyor. Ve top kontrolden çıkıyor. Savunmadan başarılı bir performans. Müdahale gelmeseydi işlerin nereye gideceği hiç belli olmaz.
Ben arkaya koşma fırsatını değerlendirmesini mantıklı buldum. Vazgeçmeyeceğinden de eminim.
Kurtulma Victor Osimhen! Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Torreira, İlkay Gündoğan. Daha iyi paslar gördük. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Şimdi Victor Osimhen, vites Osimhen ve gol! Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Galatasaray maça dönmek için büyük bir adım attı.
Bence
Uzaklardan deniyor. Abdülkerim Bardakçı topu uzaklaştırıyor. Güzel mücadele etti. İlerliyor. Bitirmek istiyor. Üst direk imdada yetişiyor.
Müthiş fırsat. Çok özel, çok özel bir gol. Üst düzey bir bitiriş. Bir kez daha başardılar. İnanılmaz.
İnanılmaz bir azim ve ruh ortaya koydular. Kolları sıvayıp mücadeleye canla başla tutunan takımları seviyoruz.
The goal scorer for Galatasaray after 29 minutes is number 11.
Büyük hata karşılıksız kalmıyor.
Yani böylesine beklenmedik bir fırsatı hemen değerlendirdiler. Takdiri hak ediyorlar.
Gerçek bir futbol şöleni izliyoruz.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırak.
Ve şut! Gol! Galatasaray'ın golü! Geri dönüşlerini tamamlıyorlar. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum.
The goal scorer for Galatasaray after 29 minutes is number 4.
Gerçekten başardı.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Ve müdahale geldi. Gözlerimizin pasını silen heyecan dolu bir karşılaşma.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
İlerleme ve vurdu. Kale büyük tehlike atlattı.
Kaleci açıyı kapattığını düşündü. Tribünlerde ise pek güven göremedik. Harika şut.
Torreira, İlkay Gündoğan. Sağa doğru. Leroy Sané topla buluştu. İyi okudu. Etkili bir hamle. Abdülkerim Bardakçı. Geçmeyi başardı. Güzel vurdu. Skor tabelasına adını yazdırmaya kararlı. Ama bu sefer de olmadı. Düdük çaldı. Faul.
Hiç tereddüt etmeden elini cebine götürüyor. İkinci sarı kart kırmızıya dönüşüyor. Oyuncular kendilerini anlatmak istiyor ama hakem hiç oralı değil. Yorumlara kayıtsız. İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var. Ama sonucu tartışmaya kapalı. Maçın kalan kısmını 10 kişi oynayacaklar. Yunus Akgün yola devam ediyor. Şut çekiyor. Yerden sert bir vuruş.
Yunus Akgün üzerine düşeni yaptı ama olmadı. Eminim bir daha deneyecektir.
Torreira zorlu bir mücadele oldu. Barış Alper Yılmaz ilerlemenin yolunu buldu. İşte şans. Ayağına güzel oturdu ama hedefi bulamadı.
Çok güzel şut ama değil mi? Tekniği inanılmaz.
Torreira, Yunus Akgün, Barış Alper Yılmaz kaleyi deneyecek. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Kullanacakları ikinci korner bu. Barış Alper Yılmaz. Son vuruş. Ve top havada. Oyunu iyi açtı. Forvet'in bu geri koşuşu tribünlerden de büyük alkış aldı.
Bugünlerde böyle şeyleri sık sık görüyoruz. Forvetlerin iş tanımı epey genişledi.
Galatasaray hala geride. İlk devreyi tamamlamak üzereyiz. Yunus Akgün. Sert bir müdahale oldu. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Yunus Akgün sağ kanatta süratle ilerliyor. İlkay Gündoğan. Yunus Akgün. Yunus Akgün hızlanıyor. İlerleme şut deniyor. Ah, hafızalara kazınacak bir gol geliyordu.
Mükemmelliğe çok yaklaştılar ama bu sefer olmadı.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Sane kısa oynamayı deniyor. Torreira topu uzaklaştırdı. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Tehlikeli bir vuruş. Güzel vurdu tam kaleye. Kullanacakları ikinci korner bu.
İyi ki müdahale edebildi.
Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Biz bile hissettik. Savunma beklenmedik yerden geldi.
Evet
Kaleyi görüp şansını deniyor. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. İlk yarının son 5 dakikasına girdik. Kurtulmayı başardı. Vuruyor. Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Büyük fırsat, çok büyük fırsat. Muazzam bir pozisyon yakaladı.
İlkay Gündoğan. Topa ilk kim yetişecek? Torreira. Torreira faulü almayı başarıyor. Yunus Akgün az önce ikinci sarı kartını alarak oyun dışı kaldı. İlerliyor. Şuta çeviriyor. Jakobs. Barış Alper Yılmaz skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Jakobs topla ilerliyor. Müdahaleden büyük tehlike. Geçmeyi başardı. Kaleyi gördü. Kaleyi deniyor. Of! Direğe takılıyor. Barış Alper Yılmaz. Kontratak fırsatı.
There will be 3 minutes added time.
Hızla ilerliyor. Güzel. İşte şut. Kendine güveni tam.
Maça imzasını atmak istediği çok belli. Tarzından da ödün vermiyor.
Torreira ilerliyor. Ve ilerliyor. Sert bir çekişme. Evet, düdük geldi. Karar faul. İşler ilginç bir hal aldı. Zaten bir sarı kartı vardı. Jakobs oyun dışı kalıyor. Oyuncunun önceden bir sarı kartı vardı. Kale vuruşu. Torreira. İlkay Gündoğan. Sağa doğru ilerleyecek bir yol buldu. Kaleyle karşı karşı büyük şans. Muhteşem, inanılmaz bir gol. Leroy Sané'den. Skor bir kez daha eşit. Müthiş bir mücadele.
Müthiş bir karakter sergiliyorlar. Kaderlerine boyun eğmek yerine büyük mücadelelerini azimle devam ettiler.
The goal scorer for Galatasaray, number 10, Leroy Sané.
Muhteşem.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Hoş geldiniz.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Evet, skor yeniden eşit.
İlk düdükten önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
İlerlemenin yolunu buldu. Şut deneyecek. İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat. Galatasaray heyecanlı anlara tanık olan ilk yarının sonunda beraberlikle rahat bir nefes alıyor.
And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund.
Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
And please welcome our lads to the field.
Bizi izleyen yorum yazın, yorum yazın, yorum bile.
Galatasaray ikinci yarıya başlayacak. Ve müdahale geliyor. Abdülkerim Bardakçı. Barış Alper Yılmaz. Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Hemen müdahale etti. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Ah, kötü düşüyor. Karar faul. Evet, sarı kart geldi. Sanchez. Torreira. Abdülkerim Bardakçı. Bir iyi vurdu. Barış Alper Yılmaz. Hedefini bulamadı. Şalay. İlkay Gündoğan. Sola oynadı. Barış Alper Yılmaz. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Eyvah! Bu neydi böyle? Ve top ortada. Vites yükseltiyor. Bir anlığına zaman dondu. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Sane çok uzağa bakmıyor. Galatasaray için kontratak fırsatı. Fırsatların ardı arkası kesilmiyor. Bir köşe vuruşu daha. Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Sane kısa oynuyor. Jakobs topu uzaklaştırıyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Torreira. Jakobs. Sola doğru bir top. Geçmeyi başardı. İlkay Gündoğan ve yardımcı hakem offside diyor. Sanchez. İlkay Gündoğan. İlkay Gündoğan ileri hücum ediyor. Torreira topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Kurtulmayı başardı. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Abdülkerim Bardakçı. Aman kötü yakalandılar. İlkay Gündoğan. Sağ oynuyor. Geri pas. İlkay Gündoğan kontrolü eline aldı. İleriye doğru gidiyor. Evet, kötü müdahale. Serbest vuruş. Evet, neler oluyor? Zaten bir sarısı var.
İlkay Gündoğan az önce ikinci sarı kartını alarak oyun dışı kaldı. Çok güzel gördü. Bitirebilecek mi? Başarısız bir deneme.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Ve kendini yerde buluyor. Yerde kalıyor. Karar faul. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Evet, savunmasız kalmışlardı. Gole engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu.
Mesafe ve açı güzel görünüyor. Şut çekiyor. Sane uzaklaştırıyor. Jakobs. Sane savunmada da başarı sergiliyor. Güzel bir müdahale.
Bugünlerde böyle şeyleri sık.
Leroy Sané. İyi deneme. Çok iyi deneme.
Kaleci şaşkın. Müthiş bir vuruş.
Torreira. Torreira şu ana kadar iyi yolladı. Görmeyi beklediğimiz bir kurtarış.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. Büyük tehlike. Enfes bir dokunuş. Barış Alper Yılmaz bitirebilir. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Modern futbolda işler böyle. Top ayağındayken düşünecek hiç vakit yok. Çok bekleyince böyle şeyler oluyor.
Kaleyi deniyor. Şalay. Leroy Sané topla buluştu. Torreira topla güzel ilerliyor. Sané ilerliyor. Sané! Sık sık görünmeyecek bir durum değil mi?
Sanırım istediği gibi vuramadı. Yüzündeki ifadeye bakacak olursak durum bu.
Torreira sert ve planlı bir baskı.
Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Torreira sol kanattan geliyor. Tehlikeli bir vuruş. Kaleci rahatlıkla müdahale ediyor.
Yani bence güzel vurdu.
İki Hə.
Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Səsim açıq söysün, səsim açıq söysün.
Barış Alper Yılmaz. Sane. Kontratak şansları var. Biz bile hissettik. Top boşta kaldı. Net bir faul. Hiç şüphe yok. Oyuncular toplandı. Herkesin keyfi kaçtı.
Yorum yaz da sizə. Mənə bir dənə yorum da. Adımı yaz, sənə qəşəng sürprizim var.
Torreira hızlanıyor. Ve top dışarıda.
Sağ olun, bağlayırıq. İnşallah birazdan görüşərik. Sağ olun, salamat qalın, özünüzdən müğayət olun, dombalın.